Koş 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 koş. Gir kafasına Levi hazır. Şimdi D B'li.
Maris'ini attım ben. Maris'ini attım. D B'nin Maris'ini.
Tek at. R P sana doğru gelecek bak D B'li. Malis atamadım. Vur D B. Burada döndür hadi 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 Malis at.
Tor bastı. Al kürlerini. Pehlivana Malis attım çıksın geriye diye. Malis attım. Emikos'a döndüreceğim bir daha. Torna düşeceğiz. Torment'e bastım. Emikos tut. üç. Bekle. iki. bir. D B'si düştü. Torment'i de var. Vur. Vur hep beraber. Vur hep beraber. Vur hep beraber. Vur. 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 Öldü. Çok. Torment'e Amikos'a tek atacağız şimdi. Hazırlan. Amikos'un üstüne git. D B'si düştü. Torment'e düştü. Attım. Attım tekini. At tekini. otuz önce. Soldaki Asas'ı gördüm ben.
Tamam yeter.
Bekle. Gel üzerine. Gel. Amikos'un üzerine gel.
Tamam fake at, şey yapma.
üç. Fero iki. Amikos'a yaklaş. Fero bir. Fero Malis hazırla. bir. D B'si düş. At Malis'ini, at tekini.
Aynı anda, aynı anda, aynı anda. Attım, attım tren, durma, durma.
Bana tut.
Recep, Recep ayık ol. Recep ayık ol. Seni kıracak.
Aldım. Aldım kürünü. Al, çok iyisin.
Ne dedim sana?
Gel Amikos'a gel. Amikos üç. Amikos iki. Yaklaş Amikos bir. D B'si düş. Tüh, at tekini. At tekini. D B'ri torment. Kes. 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 Kes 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 kes. F iki'de.
Vur vur vur. Tolga Tolga bin üstüne bin üstüne bin üstüne.
F iki'de. F iki'de. Kes. Kes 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 kes. Öldü.
Asası. Koş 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 koş. Gir kafasına Levi hazır. Şimdi D B'li.
Maris'ini attım ben. Maris'ini attım. D B'nin Maris'i.
Gel. Hemen dön Better bir kes. Hemen dön Better kes. Maris Torus vur. Torus vur çık geri. Tamam bırak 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 bırak. Çok güzelsin çık geri. Minorat birbirine kill verme. Tuttum ciğerini. Tuttum tuttum tuttum. Geri zekalı. Gel şimdi sol, sol tepeye koş şimdi. Sol tepeye gel şimdi seri.
Doğru bastım ortaya. Evet evet. Yaklaş. Yaklaş şimdi. Buff çekme attım. Maris'ini attım.
Stabilo bırak lan beni boğma. Yapıyorum ayakta görüyorlar. Silah ve maytap geliyorlar. Tüm adımlar paytak bak bebeler durmaz der yerin altına bay bay.
Yaklaş.
Neopolis aydan parlak. No
Torment'e bastım üzerlerine doğru. Yaklaş. Yaklaş. Hisero var arkada. Hisero'ya gitsene. Kür alacak Hisero. Hisero'nun Maris'ini uzatıyorum. Uzat. Bekle, devire geldim. Devir aldım kürünü. Devir aldım kürünü. Yaklaş arkana. Pehlivan var. Pehlivana Maris attım. Presi kesecek. Pehlivana Maris attım. Torment'e bastım. Pres bilmiyor onu atacağım. üç, iki, bir. D biri torlu. At tekini. At tekini preste. Kes şunu. Kes. Çok iyisin lan.
Gariban, milyon, seni takmam bunu biliyor. Dolu
Çık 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 çık. Al, al bakalım. Al bakalım şimdi. Şimdi pehlivana göstereceğim. Pe pardon, Hisero'ya göstereceğim. Diğerini keseceğim. Yaklaş. Yaklaş. Pres Torment kürünü aldı. Akıllandığını zannediyor. Yaklaş. Hisero'ya Maris'ini attım. Benden infosunu verdi. Bekle. Aldım kürünü. Emikos'a gel. üç, iki, bir. Emikos bitiyor. üç, iki, bir. D B'si düş. Kes bakalım. Bitti. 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 Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devir aldım kürünü. Devir aldım kürünü. Torment'i bastım üzerine doğru. Yaklaş Hisero'ya gel şimdi. Devir ölme. Devir ölme abi. Devir ölme gel. Hisero'ya gel. Hisero üç. Hisero iki. Hisero bir. Yaklaş. E B atmayacağım. Malis atacağım. Antis yok. Malis'ini at. Tamam, at tekini. Devir aldım kürünü. Devir aldım. Oynat devir. İkinci devir oynat. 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 Çok iyisin. Gel şimdi. Torment'i bastım üzerine doğru. Emikos hazırlanıyorsun. Asaslara gidiyorum. Emi'yi vereceğim. Emi üç. Emi iki. Emi bir. D B'si düş. Tüh. Kes. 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 Ben neler? Ben neler? Ben neler? Ben neler? Aldım kürümü. Aldım kürümü. Asasları da al bir tur geriye. Asasları da bir tur geriye. Torment'e bastığımız üzerine doğru. Yaklaş. Yaklaş. Emikos'u göstereceğim. Torment. Yaklaş. Yaklaş. Pehlivan'ı tut. Pehlivan üç. iki, bir. D B'si düştü. Aramızda kaldı. Kes. Malisi de var. Malisi de var. Kes. Devir alacağım kürünü. Devir ölme. Devir ölme. Aldım kürünü. Çok iyisin oğlum. Devam et. Torment'e bastığım üzerine doğru rez aldı. Rez aldı. Pehlivan'ı tut bir daha. Siktir et onu. Sağda Gamar'a gel. Gamar üç. Gamar iki. Gamar bir. Emikos'u gösterdim. Gamar'ı oku.
Madım arkada kaldı. Bekle. Emi'ye döndüreceğim. Emi'ye bir anda döndüreceğim. Yaklaş. Bendeler. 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 Aldım kendi kürümü. Aldım kendi kürümü. Aldım. Emikos'a gel. D B'si düştü. Malisini de attım. Kes bakalım. Kes bakalım. Kes bakalım. Çok iyisin. Çık. Devil'in kürünü aldım ben. Torment'e bastım zaten doğru. Assassination'ı tut. Assassination'ı tut. üç. Yaklaş iki. Yaklaş bir. İsme geldi. D B'si düştü. Kes. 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 Aldım devir kürünü. Aldım devir kürünü. Öl, ölmüyorsun. Alamadım manamı çekti. Alamadım manamı çekti. Gel. Gel. Toru koydum ortaya. Gamara. Emi'yi göstereceğim. Gamar'ı keseceğiz. Ya, yaklaş. Yaklaş. Emi kürünü aldı. Gamar'a yaklaş. Gamara git. Gamara git. Emi'ye bir daha döneceğiz. Gamara git. Göster atları. Devir kürünü aldım. Emikos D B'si düştü. Devir kürünü aldım, ölme. Kürünü aldım, ölme. Aldım kürünü. Aldım kürünü. Emikos kürünü aldı. Emikos'a gel. üç, iki, bir. Malis attım. Pehlivan'a döneceğiz. Torment'i bastım. Pehlivan'ın üzerine gel. üç, iki, bir. D B'si düştü. At bakalım tekini. Boşa kür attı. Boşa kür attı. Gel. Gel devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devir kürünü aldım. Devir kürünü aldım. Torment'i bastım, bekle. Al, basmadım. Devir alacağım kürünü, durma. Durma. Aldım kürünü. Aldım kürünü. Toru koydum ortaya. Gamar'ı tut. Gamar'ı tut. Gamar'ı tut. Gamar'ı keseceğiz. Ya, tamam devam et. Torment'i bastım. Gamar'ı tut. Gamar üç. Yaklaş bakalım. Gamar iki. Emikos'u göstereceğim. Emikos'u göstereceğim. Gamar bir. D B'si düşmedi. İsme, isme geçecek. Bekle, şimdi D B'sini attım. Şimdi D B'sini attım. Devam et. Gamar'ı kes. Gamar'ı kes. Aldım. Çok iyisin lan. Torment'i bastım. Emikos tut. Emikos üç. Emikos iki. Devir kürünü aldım. Emikos bir. Malisini attım. Malis'i kes. Malis'i kes. Malis'i kes. Yolla. Yolladık. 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 Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Torment'e bastım. Keseceğim. Keseceğim. Assassin'ı keseceğim. Tut. üç, iki, bir. D B'si düş. Tü. Durma kürünü aldım. Durma kürünü aldım. Durma. Tamam. Bir, o da öldü. O da öldü. O da öldü. Kalkma. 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 Aldım. Emikos'u tut şimdi. Torment'e bastım. Hisero'yu tut. Hisero'yu tut. Altan yanıma gel. Hisero'yu tut. Emikos'u gösterdim. Hisero'yu boşa kür attı. D B'si düş. Tü. Kes Hisero'yu. Kes. Hisero'yu kes. Hisero'yu kes. Çok iyisin lan. Çık geriye şimdi. Aldım. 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 Pehlivan'a dön. Malisini attım. Spike'ını harcama. Emikos'un üzerine toru bastım. Gel Torment'le D B'si düşmedi. Boşa kür attı. D B'si düştü. Torment'le
Bir kere, bir kere kaybettiklerim benim yüzümden. Anlattım kendime bunu ben bin kere, bin kere.
Torment'e bastım. Emi, Emikos tut. Emikos Torment'le hala da. Kürünü almadı. Torment'e üç, iki, bir öldü.
Vedat.
D B'li Torment'e kaldı. Çok çok iyi.
Bende var.
Tol Tolga ölmüyorsun. Çok iyi T P. Yaklaş şimdi pehlivan var Malisi Z'den.
Bizim parti best birader ya. Baksana Zeki'ye. Zeki sana hemen Zeki'ye bir otuz G B'lik hemen mage diyor.
Zeki kürünü aldım. Bak bak.
T P.
Bak Price geldi. Price geldi. Torment basmayacağım. Sadece koş benimle beraber. Koş benimle beraber. Sola açı aldım. Price'e vereceğim bir daha. Ko koş benimle beraber. Buff çekme attı. üç, iki, bir. Yaklaş. D B'si düş. Tü. Çık geriye. Devini aldım kürünü.
Ben de bende de ben de.
Aldım kürünü. Aldım kürünü.
Ben ölmem ki.
Malisini attım. Malisini attım. Mage ileride. Sıkıntısız üzerine koş. Bak. Mage'e doğru koşturup Priest'i keseceğim. Yaklaş benimle. Beni gör. W yap gel. Mage'e gidiyorum. Mage'e gidiyorum. Mage'e gidiyorum. Mage'e gidiyorum. Emikos'un canı yarım, tamam mı? Kür kür ve H P pot bastı.
Tolga attı bir tane.
Malis'i. Kes Emikos'u. Kes Emikos'u.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim ya. H P pot basmamış amına koyayım. Yaklaş. Mage'in üzerine yürü. Mage'in üzerine yürü. Yaklaş. Panzer'ın üstüne Torment'e bastım. Panzer Torment.
Haydi abi.
Panzer Torment'li. Yaklaş yaklaş. Kürdan sonra Malisli.
Attı cüresine.
Malisli. Kes.
At bir ona. Ice attı kanka, L R atma. Tamam.
Oynattı. Devam et. Torment'e bastım. Panzeri tut. Panzer üç. Solda Panzer iki. Panzer bir. Panzer bir. Malamı çekti. Boşa çıktı D B'li Panzer. Boşa kür attı. Boşa kür attı Panzer. Önünüzde kaldı. Önünüzde kaldı. Torment'e bastım. Ee, soldaki bekle. Çık geriye. Buff çekme attı bana. Anasını satayım.
Panzer'i bir iki kestir de bana.
Pehl Pehlivana Malis attım. Panzeri tut. Panzeri Z'ye aldım. Panzeri Z'ye aldım.
Tamam kanka.
Bekle.
Attım bir tane, attım bir tane.
Bekle. Bekle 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 bir dakika. Pehlivana vereceğim.
Tekrar attım bir tane.
Bekle.
Atmadım.
Tut panzeri, tut panzeri, tut panzeri. Emikos Ice aldı. Kendisine kür alacak. Panzeri tut. Küre durdu. D B'si düştü. Boşa küre durdu. Ömer çok çok zamanım var Ömer.
Öldü lan.
Ömer daha öğrenemedi. Çok zaman. Yaklaş. Emikos tut. Emikos üç. Hata geldim ben de. iki, bir. Yaklaş Emikos'a. D B'si düştü.
Evet.
Son vuruş bırak. Devam et.
Öldü.
Devam et. Devam et. Çok iyi.
Ne son vuruşu ya? Ya acıma hayırdır birader, bu ne ya?
Devam et. Devam et.
Ya Umut'a ayar oldum ya. Düzgün oyna dedi ya.
Pire, Predator Malis'te. Predator Malis'te. Umut haberin olsun. Malis attım. At bakalım.
Ha siktir bak.
Tamam çık geriye çık. Bizim mekana gel.
Çek onu.
Zeki'ye gelecek.
Dur dur alacağım onu dur.
Zeki'ye gelecek.
Arkadan geldi, arkadan geldi.
Ze Zeki'ye cover alsana. Zeki'ye gelecek. Emikos'a yaklaş. Torment'i keseceğim Emikos'u. Emikos üç. Yaklaş sağda iki. Yaklaş sağda bir. Yaklaş D B'si düştü.
Cüreni tutarak.
Malis'ini daha atmadım.
Kanka çeksene beni.
Kürden sonra Malis attım kes. Yine ölecek. İtem yok canım.
Solda panzer kaldı lan.
Pa Panzer Malis'te.
Öldü. Vur.
This is way.